Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Antalya'dayım. Yemek yiyeceğim ve yemek almaya gidiyorum. Alacaklarımı göstereceğim ama kapatacağım çünkü elimde şey tutacağım. Telefon. Ay tabak. Telefon ne ya? Yemek almaya gidiyorum. Çok ısrar ettin ya. Çok ısrar ettin ya, aç değilim ama. Yemek alacağım. Aç değilim ama yemek alacağım. Annem çok ısrar ediyor. Arkadaşlar artık şeye gidip de otomatikman şey yapıyor. TikTok'a girince otomatikman video yapıyor, efekt yapıyor. Normalde efektsiz yapacaktım. Buz var çünkü. Ben bakınayım.
Ya aç şu tabağını. Lütfen tabağını açar mısın? Aç tabağını.
Patates var, ne alsam? Birazcık spagetti alacağım. Bir de neydi ya? Mantı. Mantı nerede ki? Oo, bayağı sıra var. Neyse arkadaşlar, aldıktan sonra masaya geçeceğim. İşte orada video çekeceğim çünkü tabağı elimde taşıyacağım yani. Arkadaşlar yemeği aldım. Nugget. Fazla. Spagetti. Mantı bulamadım. Mantı buldum ama. Mantı buldum ama Kayseri mantısıymış. Acı. Evet de geldi Sprite'la. İçim ferahladı. Arkadaşlar neredeyse buradaki her şey bedava. Yemek alıyoruz, para ödemiyoruz. İşte böyle pizza satılıyor, hamburger satılıyor, patates satılıyor, dondurma satılıyor, bedava veriyorlar, içecek falan satılıyor. Çok güzel. Bunu tavsiye ederim. Krem bir şeydi lan. Unuttum otelin adını. Krem Place bir şeydi ya. Krem Devam ki.
Vallahi içim ferahladı. Şunu yiyeyim de buna geçeyim ya, çok güzel. Ben tatlara bayılıyorum. Yemek de var. İzin vermiyor.
Koltuğun altına gitmiştir.
<clears throat> Annem orada. <laughs> Böyle yemeklere bakıyorum. Vallahi mis gibi her şey bedava. Bugün 9 top bir şey yedim. Kaç top yedim vallahi bilmiyorum. Bir sürü top dondurma yedim. 5 olmuştu. 6, 7, 8. 8 top dondurma yedim. Bugün toplam 8 top dondurma yedim.
Hasta oldu. Cebindeydi. Fırladı açılmış.
Ayla, şunu alsana Ayla bir tanesi.
Evet. Herhalde.
Burada galiba ay obez olma ihtimali %99. Obez olma garantili. Çok güzel ya. Zerre masasını çok beğendim. Bunu ağzıma atsam. <laughs> Annemin rujunu sürdüm.
Bu daha güzel yakışıyor.
Ne?
Bu daha çok yakışıyor.
Evet. Yes, pırı pırı fa, çeresiz sa, çeresiz namına. Ay bir dakika. Yes, pırı pırı fa, çeresiz sa, çeresiz namına. Tatlıya geçmiş sandım ya. Tatlıya geçmiş annem.
Kulaklığım yere düştü.
Ha.
Gitti şeyin altına.
Ne diyor? Ne dedi? Ne dedi? Tekrar soruyorum. Ne? Benim güzel Allah Allah falan dedi.
Kapat evet. Şimdi kapat gibi kapat. Yine alacağım belki.
Spagetti bitirdim sıra pastada. Arkadaşlar neden böyle bu kadar yemek yiyorum? Çünkü sahile orada disco olacakmış. Ben de o sırada oyun oynayacağım başka yerlerde. Canım sıkılıyor çünkü. Veya diskoya falan katılacağım. Bu yüzden enerjik olmam lazım.
Bir tane kola alabilir miyim?
Bitti. Arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha da böyle videolar gelmek istiyorsanız like atıp abone olun lütfen, ama bakın lütfen. Neyse, hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.